Anam. Geleyim Mertlerin evine. Allah Allah. O ne ya burada? Ana hediye mi ne bu ya? Alayım da geçeyim içeriye. Hmm, bakayım dur. Acaba içeride biri var mı? Hmm, bakayım. Sesler de gelmiyor. Geçeyim bakayım ben bir mutfağa bakayım, mutfağa bakayım ki biri var mı? Hmm, yok. Hmm, ben bunu açacağım da yiyeceğim, bakalım neler varmış bunun içinde. Ay bir yere saklansam, nereye saklansam acaba? Hmm, şuraya saklanayım ya. Şuraya saklanayım da yiyeyim ben bunları. Hmm, açayım bakayım neler varmış içinde. Anam. Çok güzel görünüyor. Ben bunların hepsini yiyeceğim. Allah. Bunu kim getirdi acaba ya? Allah Allah. Ben çıkışta Noel Baba'yı gördüm. Acaba o mu getirdi? Hmm, bir bakayım şöyle neler varmış ya. Hmm, bu da neymiş ya? Güzele benziyor ama dur bakayım ben öbürlerine de bir bakayım ya. Neler varmış? Oh, çikolatalara bak. Allah. Şu ne ya? Pembe ne ya? Ana lollipop da var ya. Aa, metro sakız en sevdiğim. Acaba içinden ne çıkacak ya? Zamanında o kadar sürpriz yumurtalar vardı ama hiçbir şey çıkmamıştı. İçinde toy box da vardı. Acaba bunun içinde ne var ya? Allah dur ya, bir kenarda bir kalsın bakayım. Öbürlerine bir bakayım, ondan sonra devam ederim açmaya. Hmm, evde de kimse yok ya. Ses de gelmiyor. Acaba bir yere mi gittiler ya? Neyse. Onlar gelene kadar bunları zaten yerim hepsini. Hmm, lollipop. Hmm, çok güzelmiş bu ya. Allah. Ah, düdük şeker. Öttüreceğim ben bunu. <laughs> Allah ötmüyor ya. Neyse devam edelim bakalım başka neler varmış ya. Hmm, ana küçük çikolata. Hmm, gofret. Çok severim gofretleri, küçük çikolataları ya. Hmm, bakayım başka neler varmış. Aha yine düdük şeker var. Hmm, hep de, aha yine çikolata var. Hmm, başka neler var bir bakayım da ondan sonra yemeye başlayacağım ya. Hmm, aha çikolata. Hep çikolata, hep çikolata. Dişlerimiz çürüyecek ya. Bu kadar çikolata da bence sağlığa zararlı. Neyse ben yiyeyim de çocukların dişleri çürümesin. Hmm, bunu da mı bir açsam acaba? Açıp da bakayım mı ya?
Hmm, açabilirsem inşallah. Hmm, lan, ne kadar zormuş ya bunları açmak. Çocuklar bunları nasıl açıyor anlamıyorum ya. Allah Allah. Hmm, karnım da çok acıktı. Neyse ya, dur şuradaki keklerden meklerden bir şeylerden yiyeyim ben en iyisi. Sakızı da sonra çiğnerim ya. Çok güzel. Çınar beni bir görse var ya. Kafama kafama vurur beni vallahi, kovalar parçalar beni. Onun abur cuburları herhalde bu. Hmm, Mert de yiyor, Çınar da yiyor. Hmm, açayım da yiyeyim. Hmm. Yum, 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 yum. Hmm, çok güzelmiş ya. Anam karnım. Oy karnım. Anam çok yedim, karnım ağrıyor. Allah, karnım ağrıyor. Ben ne yapacağım şimdi ya? Anam karnım ağrıyor ya. Karnım ağrıyor. Çok yedim ben bunları ya. Keşke bu kadar çok yemeseydim ya. Allah. Anam. Sesler mi var? Birileri mi geliyor yoksa? Anam hemen kaçmam lazım. Yavaş yavaş kaçmam lazım benim. Allah. Yavaş yavaş gideyim bakayım kim varmış ya. Allah. Anam. Oraya biri girmiş. Hemen kaçayım yavaş yavaş. Anam. Hemen kaçayım ben buradan. Ay gidiyorum. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Resim.
Çınar, Mert, ses duydum ben az önce. Siz de duydunuz mu?
Evet.
Aa, nereden geldi?
Galiba oturma odasından gelmiş olabilir.
Aa, hadi bir bakalım o zaman. Bir bakalım ama dur bir dakika.
Anne şöyle bakayım mı kamerayı?
Evet, yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş bak Çınar, tamam mı? Yavaş yavaş. Biri var mı?
Yok.
Yok mu?
Orada bir şey var.
Aa! Bu ne?
Çikolatalar var.
Aa! Nereden geldi bu çocuklar?
Şekiller olabilir mi?
Yok canım. Aa!
Bunlar var.
Bu ne ki ya? Bir de boş ama bu.
Bak.
Aa, hediye paketiymiş bu. Kim açtı bunu?
Aa anne, ben okumayı öğrendiğim için burada çikolata.
Evet oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Bunu kim açtı? Çınar sen mi açtın yoksa?
Aa koyacağım.
Çınar bunu kim açtı?
Bilmiyorum.
Mert sen mi açtın?
Hmm, ben açmam.
Ee, kim açtı? Baksana ne güzelmiş. Çıkartmışlar tüllerini falan hep ya.
Canım çekti ama yemeyeceğim.
Aa, dur bir bakayım ben. Bir şuradan bakayım, tamam mı camdan? Bakayım dur. Aa, çocuklar. Hello, Hello Neighbor ve Noel Baba gidiyor. Ay, Noel Baba bize hediye getirdi.
Ama hala ne burada yemiş.
Evet. Bu yaramaz Hello Neighbor'dan ne bizim çektiğimiz ya. Çınar. Bak Çınar da orada mı yiyor gizli gizli, ne yapıyor ya? Çınar, şaşkın Çınar.
Yiyeceğim.
Hayır, buraya gel Çınar. Allah. Çınar hepsini götürdü. Çınar. Eyvah. Çınar.
Yiyeceğim.
Ne kalmış ki?
Bunlar.
Aa, tamam hadi. Hadi yiyin bari.
Ama açamıyorum.
Tamam. Ay tamam hadi. Yarın yaramaz Hello Neighbor yine yaptı yapacağını ya.
Açamıyorum.